Efendim merhabalar. Yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Yanımda bu sefer beraber gezeceğimiz arkadaşım Recep var.
Merhabalar. Merhabalar.
Şimdi peki nereye gezeceğiz derseniz Yozgat'ta çok önemli bir yer tutan Menekşe Evleri gezeceğiz. Biliyorsunuz, sen de biliyorsunuz Recep.
Evet.
Burası kentsel dönüşüme girdi ve yıkılacak değil mi?
Evet, burası yıkılıp Millet Bahçesi olacak.
Hı-hı.
Onun için daha henüz tabii çalışmalar başlamadı ama yakın zamanda başlayacak bildiğim kadarıyla.
Evet. Biz de bu şekilde tarihe bir not bırakacağız. Yıllar yıllar sonra bu video izlendiğinde bu yerde acaba neler vardı neler, bunu da göstermiş olacağız. Böyle bir arşiv yapıyoruz değil mi?
Tabii ki bu yönden yani eskilere bakmak isteyenler bu videoyu izleyebilir tabii bundan 10 yıl 20 yıl sonra.
Tarihi bir arşiv. Evet. Şimdi biz orta caddeden girdik. Şimdi şöyle bir şey var Recep. Burası çok eskiden de ben bilirim, 90'lı yıllardan, 95'li yıllardan. Yozgat'ta düz yer olması açısından oldukça güzel bir yer. Ve yeşilliği de çok önemli. Görüyorsun bahçeler hep yeşil ağaçlarla kaplı.
Ve ağaçlar var.
Tabii baharın çekseydik diyeceğim ama bahara belki burası yıkılır, kalmaz. O yüzden ne yapıyoruz? Böyle kışın, Nisan ayında, kışın diyorum da Nisan ayında kar yağarken karlı bir günde kayıt yapıyoruz.
Nisan ayında.
Burasının başka bir durumu da var. İleride göreceğiz, bir cami var. Minare açısından da Yozgat'ta nadir görülen bir minareye sahip.
Evet.
Ona da bir bakarız şöyle kısaca.
İlginç bir minaresi var dediğim gibi abi.
Aynen. Burası benim bildiğim kadarıyla bira fabrikasında çalışan kişilerin kooperatif olarak kurduğu bir yer.
Öyle mi?
Aynen. Bu evlerde tabii bira fabrikası yıkıldı gitti. Şimdi kimler oturuyor biliyor musun? Burada.
Bilmiyorum abi ya şu an. Kendi sahipleri oturuyordur.
Burada şimdi yok, mülk sahiplerinin %90'ı burada oturmuyor artık. Tamamen söyleyebilirim ki %90 mülteciler kalıyor şu anda.
Hı hı.
Çoğu da zaten boş evlerin işte kentsel dönüşüm sebebiyle boşaltıldı falan, oturulmuyor veya sobalı olduğu için sıkıntılı olarak düşünülerek doğalgazlı evlere geçildi.
Karşıdan da iyice kar yağıyor böyle bize doğru.
Evet.
Kameramız bu ayrıntıyı gösteremiyor ne yazık ki ama işte bahsettiğim cami burası. Bakın minaresi çok farklı buranın.
Cami yapılalı da fazla olmadı herhalde abi. Çok uzun süre olmadı diye biliyorum ama.
Şimdi içeriye girer bir bakarız tarihine. Bir ara tadilat geçirdi burası sonradan.
Evet, tadilatı evet yakın bir zamanda olmuştu.
Tadilat yapıldı. Bu gördüğümüz yerler tamamen yıkılacak arkadaşlar. Şuradan girelim bir bakalım camiye. İmam-ı Azam Mescidiymiş burası. 2019.
Evet.
Evet, söylediğin gibi ama ben sanki cami yeni de yani bu minaresini ben hatırlıyorum, çok eskiden olması gerekiyor.
Cami yeni ya, yeni. Belki de restore edilmişti ama o zaman 2019 yazmazlardı abi. Mesela yeni yapıldı yani.
Yani İmam-ı Azam Mescidi. Tabii her şeyi bilemiyoruz kardeşim. <laughs> Minarenin belki kitabesi vardır. Oraya bir bakalım.
Evet, minarede de bir kitabe yok. O zaman biz tarihi gördük. 2019 dedik. Bilenler yazsınlar değil mi alt tarafa?
Bilenler yorumlara yazabilir tabii ki, daha eskiyse bu can. Ama benim bildiğim yeni yani, çok eski değil.
Aynen. Evet. Bakalım. Şimdi bu gördüğümüz bu alan tamamen Cumhuriyet Meydanı'na bir alternatif olarak ikinci bir meydan olacak.
Tabii ki Millet Bahçesi olacak burası.
Millet Bahçesi olacak.
Valinin tam önünde.
Evet, tam karşıda valiliği görüyoruz kardeşim dediği gibi.
Bu tarafta lise, İmam Lisesi var.
Ayşe Ilıcak İmam Hatip Lisesi.
Ve karşı tarafta Toki var.
Hı hı. Şöyle yapalım, biz buradan çıkalım. Söylediğimiz gibi burası yıkıldığı zaman muazzam geniş bir alan olacak. Hemen de Kent Park'ın yanında, karşısı da Kent Park. Görüyorsunuz işte hep ya kiralık ya boş. Şimdi Kent Park yolundan yürüyoruz da gerçekten çok önemli bir mevki burası. Çok güzel bir yer.
Hemen sağ tarafta Yozgat Valiliği, Fatma Temel Turhan Ortaokulu. Bu mevkiyi gerçekten canlanıyor. Yola yakın yerlerde meyve ağaçları vardı. Yazın biz bazen kent parka gelip giderken
Evet.
işte gözümüz düşerdi. Göz hakkı bir iki tane almışlığımız var yani Recep.
Doğrudur abi. Çünkü alınmayacak gibi değil. Hemen kolumuzu attığımızda ulaşacağımız yerde.
Evet. Evet. <laughs> Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Menekşe evlerini şu şekilde göstermeye çalıştık. Tarihe de bir video arşiv yapmış olduk Recep.
Evet, bir Nisan ayında, karlı bir Nisan gününde
Hem de karlı bir Nisan gününde.
böyle bir arşiv yapalım dedik.
Aha.
Ve Menekşe evlerinin son halini sizlere gösterelim dedik. İnşallah Millet Bahçesi olduğunda da bir video çekeriz tabii ki. Öncesi ve sonrası olarak.
Tabii ki. Aynen. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.